Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 1, 2, 3, 4, 5 Roblox'larla bir şey yapacağız. Hey, benim adım bir. Ben birim. Bana bir derler. Zaten adım bir. Ben iki. 1, 2, 1, 2 diye koşarım. 1, 2, 1, 2 diye koşarım. Ben 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3. Ben dördüm, dört. Hop hop. Kare, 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 kare. Ben beşim. Ben beşim. El sallarım size. Bakın sallıyorum. Benim elim yok ki. Ki, ki, ki. Ki, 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 ki. Ayu dombalap. Biz düştük. Dombalap, dombalap. Biz niye düştük? Domzip. 3, 5, 4, 2, 1. Ters oldu. Bu işi düzeltelim. Hop bir, bir nereye? Şöyle. Hop. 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 Sen geçelim hop. O zaman iki gücü atma. Hop. Hop hop. Tamam hop. Tamam. Sıralamamız yaptık. Beş gücü zamanı. Hey, ben de birim. Bir, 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 bir. İki gücü. Üç gücü. Dört gücü. Beş gücü. Beş, beş. İşte bunlar benim arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi hop hop. Ben birim koşuyorum. Hop hop. Spor koşucu. Hop top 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 top. Spor koşucu. Spor koşucu. Hop, ben iki. Hop hop hop. Hop hop hop. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Ben üç. Hop hop hop. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor koşuşu diye koşalım. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Ben dört. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor koşuşu. Ben de spor koşuşu. Spor koşuşu. Spor, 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 spor koşuşu. Biz sayılarız. Biz sayılarız. Ben birim, ben ikiyim, ben üçüm, ben dördüm.
Ben beşim. 5 çok büyük, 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 büyük. 5 şu an. Ben büyüğüm, ben en küçüğüm, ben ikiyim, ben üçüm, ben üçüm. Ben dördüm. Ben dördüm. Beşim, ben beşim, beşim. Biz sayılarız, sayılarız, sayılarız. Ben niye arkamı döndüm? Çünkü biz şu an arkamızı dönüyoruz. Birim ben, ben de ikiyim, ben de üçüm, ben de dördüm, ben beşim, beş, beş, beşim, hop, beş. İşte ben birim, ben birim, hop zıplıyorum, zıplıyorum, zıp, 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 zıp. Ben ikiyim, zıplıyorum, hop hop, hop zıp zıp zıp. Ben üçüm, zıplıyorum. Ne? Hop hop hop. Zıp zıp zıp. Ben dördüm, zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Ben beşim. Beş beş. Zıp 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 zıp. Zıp zıp. Hop. Hop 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 hop. Ne güzel bir şey. 4, 5. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tanıtımımızı yaptık. Bir dahaki 1, 2, bir dahaki sonra 6, 7, 8, 9, 10 tanıtım yapacağız. Görüşürüz. Bye bye. Sizi çok seviyorum.